Yavuz komutanımla konuşan var mı ya? Cık. Ses ceda da çıkmıyor. Şaka maka komutanımız yok mu artık? Ha, i̇stifasını hemen kabul ettiler mi ya? O iş artık biraz muallakta. Boncuğum. başladı yine. Boncuğum. Minnoşum. Feyzullah. Ya annen burada. Ortalık iyice bak karışmaya başladı. Nasıl karışıyor? O annenle annem birbirine girdi. Sebep? Sebep küresel ısınma. İşte biri diyor ki bitki örtüsünü mahvediyoruz. Öteki diyor ki buzullar erimeye başladı. E Ondan işte girdiler birbirlerine. İyi de Boncuğum annem nereden bilsin küresel ısınmayı? Ya Feyzullah saçmalamasana. Ya işte söz meselesi, isteme meselesi. Ne zaman gelip isteyeceksiniz diyor annem. İsteyeceğiz boncuğum. Fırsat mı var? Vallahi annen iki gün sonra gelip isteyeceğiz dedi. Bak eğer gelmezseniz vallahi billahi ortalık karışır. Bir daha da benim yüzümü göremezsin. İki gün mü? Alo. Kızım sen ne darlıyorsun bu çocuğu ya? Tamam gelip isteyeceğiz dedik sana. Cık. Bizim sözümüz senettir. Tamam da Mücahit Bey, ya bizimki senetten ziyade karşılıksız çeke benziyor. Şimdi, şimdi Oğlum bunda da dil papuç gibi lan. Al şu telefonu. <laughs> Abi dur, durum ciddi ya. Boncuğum şimdi bu iki gün kesin bilgi mi? Evet canım, kesin bilgi. Yani 2025'te nişanı yaparsak inşallah, e, 2030'da da düğün falan. Feyzullah, kapatıyorum ben. Ya, bu, bir, bir, bir bu, kapattı bile. Feyzullah. Sen bu gidişle sonra evlenirsin oğlum. Abi bak. Artık gideceğiz isteyeceğiz kızı. Bu işe beraber girdik. Yarı yolda bırakmak yok tamam mı? Tabii tabii. Tabii. Beraberiz. Evet. Yedi kişiyiz. Ezgi bir sahnesine gitmemiz lazım. İmkansız olduğunu ben de farkındayım. Ama mesele başka bize yardım etmen lazım. Tamam. Sen hazırlıklarını yap. Sabah karşı orada olursun. İstihbarat mı? Aynen. Yarın sabah bize yardım edecekler. Müşterek operasyon. Beyler, bir toplanın şöyle. Birçok zorlu göreve gittik. Ama bu şimdiye kadar önümüze gelen en zorlu görev. Çünkü her ne şartta olursak olalım kimse ölmemeli. Yavuz komutanımız için bunu başarmak zorundayız. Hata payımız yok. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol. Hadi çıkalım. Yavuz ne zamandır onların elinde? Dünden beri. Komutanım yaklaşıyoruz. Mücahit, hazırlan. Emredersin komutanım. Herkes yerlerini alsın. Tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Ne yapacağınızı, daha doğrusu ne yapmayacağınızı biliyorsunuz. Biliyoruz komutanım. Dikkatli olun. Eylem arkamda kal. Pardon. Ne olacağı belli değil. Ben çocuk değilim. Hele senin çocuğun hiç değilim. Mansur, gelen giden var mı? Görünürde kimse yok komutan. Yavuz Yavuz aldı. Altı yavuz beklemede kal. Recelliye hazır. Você é Yavuz dört. Size doğru geliyorlar. Anlaşıldı. Herkes hazır olsun. Bir müddet telsiz ve telefon çalışmayacak. Anlaşıldı komutanım. Yavuz altı. Reçelli. Hadi geçmiş. Arabayı çekmen lazım. Arabayı çekmen lazım. Hey, sana diyorum. Araba hasta, arızalanmış. Manyak mıyım yol ortasına bile çekeyim? Yardım çağırdın mı? Cık. Yok, çağırmadım. Benim telefon çekmiyor. Seninki? Benim telefon da çekmiyor. Ne yapacağız? Atın Müslümanı. At. Atın. Atın Hadi! Atın Atın Müslümanı. Atın Atın Müslümanı. Atın önüne dökerim Müslümanı. Atın Müslümanı. Atın Müslümanı. Atın Müslümanı. Atın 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 dedim! <Gülüyor> <gülüyor> i̇ndir silahları, indir. Asıl silahlarınızı. Size bir zarar gelmeyecek. Sakin ol. Size zarar vermeyeceğiz. Çekilin yolumuzdan. Kim sürüyorsun? Çekilin yolumuzdan. En toyrıma İndir Ent, silahları. Siz at, atın silahınızı. İndir. Size bir zarar gelmeyecek. İndir silahları. İndir. At silahını. At silahını. At. Gel. Gel şuraya. At silahını. İndir. Silahları toplayın. Mahkumları araçtan indirin. Kıyafetlerini çıkarın. Güvenli bir yere alın herkese. Özellikle mahkumlar kaçmasın. Komutanım. Mahkum kim olacak? kadarmış. Bu da size ibret olsun. Komutanınıza bakın, ibret alın. Adalet ve hukuk her şeyden üstündür. Neyse ki öyle. Çaylak bunu sana bırakıyorum. Abdullah komutanla imzalıdır ha? Bakın son satırında ne yazmış bizim için. Sağ olun. Var olun, dağ olun. Kalın sağlıcakla. Sen bizi aldatmaya mı çalışıyorsun? Alacak bir şey yok Karabatak. Böyle olacağını biliyorduk. Komutanım. Ara sıra uğrarsınız değil mi? Zaten hemen de gitmezsiniz. Bir yemek yeriz. Bir şeyler yaparız. Değil mi avcı? Ha? Tabii tabii. Komutanım zaten bir müddet burada kalır. Hem Bahar da burada zaten. Nereye gidecek ki değil mi komutanım? Biz ölene kadar kardeşiz. Üniformamızı sırtımızdan çıkarıyoruz ruhumuzdan değil. komutanımla kız isteyecektik. Hepsi yalan oldu. Ne yapalım oğlum? Sen de bizim ne idare edeceksin artık? Üst Çavuş Karaman, komutanım harekat merkezinde görmeniz gereken bir şey var. Ne oldu aslanım? Gel. tell you the truth. I don't like the world at war. I'm a little boy. I can't stand injustice. Tears and blood. I have always hoped in justice. Bu ne ya? Çolak, röportaj vermiş. Var. Bütün dünya basında aynı anda yanılıyor. Ne diyorsun komutanım? have never Bizi, aided at civilians in any of our operations. Bize terörist diyorlar. They are calling us ya, iyi bilir ki. But those terror, who know bizim us are yan terror. Şey. Adamı resmen barış elçisi gibi göstermişler ya. I am deeply sorry Peşke for those we lost last şey. week. I Tek wish insanın I insanın could earlier. I would not Harun. have let one single person die. Sorry. Son olarak böyle söylemek Buyur, Ben onlar için bu mücadeleyi için değilim. Türklerin başlattığı bu savaşta. Ben de karım. I Çocuklarımı adi şerefsiz. Şuraya bak ya. Adamı resmen <laughs> halk kahramanı yapmışlar. Sanki onlar kahraman, biz teröristiz. <laughs> Olacak iş değil ya. Amaçları da bu değil mi zaten? Çoluğa meşruiyet vermek istiyorlar. Resmen bütün dünya kamuoyuna çoluğa pazarlıyor sahtekarlar. Böyle haksızlık böyle kepazelik olmaz ya. Erdem komutanım nerede? Bu skandaldan haberi var mı? Komutanımız çıktı. Nereye çıktı? Bilmiyorum bir şey söylemedim. Erdem komutanı arıyorum. Ben de hafızadım. Burada işler bayağı karıştı. Burada da işler biraz karıştı. Ne, neredesin? Silah sesi mi o? Aa, pusuya düştüm. Yerini söyle. Hemen geliyoruz abi. Yok ben hallederim. Abi saçmalama. Konum at. Hemen çıkıyoruz yola. Tamam tamam. Ne oluyor? Başı belada mı? Pusuya düşmüş. Ne? Nereden komutanın telefonu açmıyor? Çıkmamız lazım hemen. Oo. yürü. Komutanım, biz mi gideceğiz yardım? Emniyete haber verelim. Hemen Pöhre'yi arıyorum şimdi. Yardıma gidecekler. Dur. Evet. Geç. Özel kuvvetlerden başlamış ateş acar. Tim arkadaşlarım. Kim var içeride? Özel kuvvetler mensubu biri var. Tamam. Burada kalın siz. Koçlar, biz de dalacağız sizinle. Olmaz öyle şey. Olur, olur. Biz size karışmadan yandan yandan dalarız. Alın şu deliği başımdan. Abi adam anladı hemen deli olduğunu. Siz merak etmeyin. Böyleler şimdi içeriye girip durumu iki dakikada hallederler. Hafız alıp buraya gelirler. Emredin komutanım. Beni aramışsınız. Komutanım. Ali Haydar komutanımı pusuya düşürmüşler. Pusuya mı? Nerede? Ne zaman? Merak etmeyin komutanım biz buradayız. Köhler de müdahale ediyor. Şehir merkezindeyiz. Tamam hemen geliyoruz. Dayan abi. Dayan. Hey yavrum hey koçlara bak. Takır takır indiriyorlar be. Tamam kaçıyorlar. Çalak, sen benimle gel. Beyler siz burada kalın. Çalak yürü. Ha? Arkadaşımız içeride bir yere Sakin ol. Ne? Yani, ne? Yani. Beyler yürü. Al içeride mi Alevler çok fena, giremeyiz. Ne demek giremeyiz? Gireceğiz. İçeride mi bırakalım adamı. Hemen boşaltı burayı. Alevler bütün binayı sardı. Kusura bakmayın başkomiserim. Kardeşimi bırakmam orada. Ben de askerimizi bırakmam. O zaman beraber giriyoruz. Al Abi! Geç anla! Abi! Thank <us> you. Abi iyisin değil mi? Abi. İyi iyi. Dulan yutmuş ama yanık yok. Sizden de Allah razı olsun. Hayatımda seni kadar delisini daha önce görmedim. Geçmiş olsun. Sağ olun başkomiserim.